Hangi sayının yüzde yirmi beşinin yüzde on beşi on ikidir? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Biz hangi sayı? O sayıyı aramaya çalışacağız. Şimdi o sayının bir yüzde yirmi beşi var. Bir de yüzde yirmi beşinin yüzde on beşi demiş. yüzde on beşi on iki olan sayı nedir? Pardon. Şimdi mesela yüzde on beşi hangi sayıda on ikidir diyoruz. Hemen şöyle yüz çarpı yüz çarpı, çarpı on iki eşittir on beş çarpı A diyorum. Şimdi buradan hemen üçe bölebilirim mesela. üç ile sadeleştirebilirim. Burada dört kalır. Burada beş kalır. Bu beşi de hemen şu yüz üzerinden yaparım. Bunu beşe böldüm. Bu gitti. Bu da yirmi. Şimdi yirmi çarpı dört A'ya eşit. Nedir A? seksen. Şimdi A'nın seksen olduğunu bulduk. A seksen nedir? seksen. Bakın burada diyor ki hangi sayının yüzde yirmi beşinin yüzde on beşi? Şu yüzde yirmi beşinin seksen olduğunu bulduk. Çünkü seksenin yüzde on beşi on iki ediyor. Tamam. yüzde yirmi beş nedir? yüzde yirmi beş neydi? bir bölü dört. Yani dörtte biri. Demek ki bizim sayımız seksenin dört katı bir sayı olacak. Şimdi şıklarda seksen de var. Ama biz sekseni işaretlemiyoruz. Çünkü hangi sayının yüzde yirmi beşin yüzde on beşi diyor. O, o yüzden biz seksen çarpı dört yapıyoruz bir de. O zaman ne yap? O zaman ne oluyor cevabımız? seksen çarpı dörtten üç yüz yirmi olacaktır. Cevap Edirne.